Özel öğrenciler Burhaniye'de sergi açtı. Özel eğitim öğrencileri tarafından düzenlenen yıl sonu sergisi Burhaniye'de açıldı. Burhaniye Ticaret Odası Özel Eğitim Uygulama Merkezi ve Özel Eğitim İş Uygulama Özel Eğitim alan öğrencilerin el sanatları üzerine hazırladığı ürünlerin yer aldığı yıl sonu sergisi Burhaniye Cumhuriyet Meydanı'nda sergilenmeye başlandı. Burhaniye Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler ve Başkan Yardımcısı Tamer Midilli'nin yanı sıra Ticaret Odası'nı temsilen Coşkun Seven, İlçe Milli Eğitim Müdürü Bora Zihni ve İlçe Protokol Müdürlerinin kestiği kurdeleyle açılışı yapılan sergide, el sanatları ve resimler görücüye çıktı. Türkiye'de özel eğitim okulları arasında en büyük sergilerden biri olma özelliğine sahip olan sergi 30 standtan oluşuyor. Özel gereksinimli öğrencilerin, öğretmenleriyle birlikte yaptıkları sergi vatandaşlar tarafından oldukça ilgi gördü.